Aa, Çınar! Çınar! Ya babacığım biz seninle ne konuşmuştuk? Hani uyuyacaktın?
Tipe bak ya, ben seni nasıl bu halinde ciddiye alacağım acaba? Anam mısın, babam mısın belli değil. Babaannem gibisin.
Çınar! Çınar evladım. Ya o yataktan buraya nasıl geldin acaba? Beni de peşine koşturuyorsun.
Vallahi reis çarşafları birbirine dolayıp aşağı sarkıttım. Beşikten mi çıkıyorum, mapustan mı kaçıyorum belli değil.
Ne anlatıyorsun sen acaba öyle bıcır bıcır, bıcır bıcır ha?
Altıma yaptım diyorum ya. Ne nasıl ilgilen benimle ya?
Ay, dur, dur hadi gel. Gel hadi şimdi uyku vakti, gel oğlum. Hadi.
Altıma yaptım diyorum, uyku diyorsun. Annem demişti ben gidersem bokunuzda boğulursunuz diye. Vallahi doğruymuş. Vallahi sinirimden ağlayacağım şimdi.
Çınar! Ya tamam oğlum ağlama. Niye ağlıyorsun anlamıyorum ki babacığım ya. Aa, dur, dur, dur. Hadi seninle oyun oynayalım. Çok güzel bir oyun buldum. Gel. Gel.
Oyun mu? Nerede?
Ha, gel, gel. Gel bakayım şöyle güzelce. Ha, otur bunu. Kaç kilo oldun lan sen? 3 yıllara kadar büyüdün. Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Hazırım reis. Oo. Reis vallahi çok iyi he. Oyun diye bunu derim ben. Çarpacağız lan! Çarpacağız lan! Oha! Oo, vallahi sırtıma kadar geldi ama hiç sorun yok. Çok eğleniyorum şu an. Devam et. Bozuldu ya araba.
Bu koku ne lan?
Aa, sonunda aldın reis. O bıyıkları bir kessen insan gibi koku alacaksın da. İşte.
Gel şöyle bakayım sen. Senin altını bir değiştirelim.
Reis sen bebek bakmıyorsun, adam dövüyorsun ha.
Geç bakalım. Şöyle oranın altına da gir.
Reis. Vallahi takla attırdın ha.
Evet. Şimdi.
Hadi.
Gülhan. Yapabilirsin. Hadi bakalım. Önce kirlisini çıkartıyoruz. Evet.
Reis çocuk mu doğurtuyorsun? Hayırdır ya?
Şimdi.
Tam 12'den ha. Cıncık cıncık.
Çınar yavrum ya. Babanın yüzüne işenir mi ama ya? Neyse Gülhan.
Reis tableti versene be.
Yapabilirsin.
Reis tablet.
Yapabilirsin evet. Şimdi. Ne oldu? Gene niye ağlıyorsun ya?
Tableti ver lan.
Ne yapacaktım ki? Yani ya. Ha tablet. Evet tablet verir o. Al.
Ramiz dayı racon sahneler.
Ha.
Reis benim göt açıkta kaldı ama. Vallahi ben tek başıma büyüyorum.
Aman efendim, aman hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk da Gürhan Bey, bu ne hal?
Hiç sormayın. Nihal gitti gideli. Onun yokluğuna alışsın diye onun gibi takılıyorum.
Ay Toprak da bu ara çok huysuz.
Ha.
Diş çıkarıyoruz da biz geç.
Dökün öyle dökün.
Selamun aleyküm Çınar'ım, ne haber ya?
Ben bunu arkaya bırakıp geliyorum hemen.
Oo aleykümselam toprağım, hoş geldin.
Oğlum özleştik ya. Ne yapıyorsun, neredesin?
Aynı oğlum, yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Ben de öyle. Şu yürümeyi bir çözemedik aguna bugün ya.
İlk adımdan sonra gerisi geliyor. Bisiklet sürmek gibi düşün.
Ben bisiklet de sürmedim ki.
Nihal nasıl, iyi mi?
Nihal iyi, nasıl olsun? İşte biliyorsunuz iş için Almanya'ya gitti. Ama ben hiç iyi değilim. Ya bu Çınar gerçekten beni çok yoruyor. Sizin işiniz çok zormuş.
Ay tamam canım, merak etmeyin, biz buradayız.
Burada mısınız? Az önce altını değiştirme yoktunuz. Çocuk yüzüme işedi.
Ay tamam canım, şimdi Tuğba ile Alev de gelir. Merak etmeyin, biz hep buradayız.
Çok zorlanıyorum.
Tamam buradayız dedim. Aa. <laughs>
Dün beni annesi sansın diye yüzüme maske taktım.
Ah.
Mememe bir biberon. Bunu öyle emzirdim.
İyi.
Allah'tan anlamadı.
Nereye anlamadım reis, psikolojim bozuldu ya. Maskenin çıktısı yok mu? Siyah beyaz almış, sabaha kadar beni Ronaldinho emzirdi ya.
Benim de psikolojim çok bozuldu ya. Ne zormuş bu diş çıkarmak. Bir ateş basıyor, bir dişim kaşınıyor. Yemin ediyorum bir tane çıksın dişimi kıracağım ya.
Reis ileride lazım olacak ama o.
Yok oğlum, lafın gelişi diyorum yani. Canım çok sıkkın. Bu ara beni eğlendiren tek şey bu bak. C E. Oğlum. C E.
Ne bu ya?
C E.
<laughs> Oğlum ne saçma hareket.
C E.
<laughs> Oğlum yapma lan.
C E.
Oğlum çok komik lan.
Komiktim. Ben de niye gülüyorum bilmiyorum ama gülüyorum. Çocuğum ya, her şeye gülesim geliyor.
Oğlum çok saçma ama komik.
C E.
Ay şunlara bak ne güzel eğleniyorlar.
Aman aman susun, nazar değecek. Uzun zamandır ilk defa böyle gülüyor.
Ne güzel.
Ay, çok pardon.
Toprak annem.
Bu yapamıyor ya. Babam daha iyi.